Selam, ben Suzi. Masumlar Apartmanına Estetik Yanıtlar serisine hoş geldiniz. Bugün yine bir sahne üzerinden gideceğiz. Bugün için seçtiğim sahne şu. Han ve Esat ofisin üst katında konuşuyorlar ve Esat diyor ki abi sizin olayınız ne? Derdiniz ne? Bana anlatabilirsin. Biz çok yakın arkadaşız. Ve Han tüm böyle risk alma ve hani hadi bakalım şeyiyle anlatmaya başlıyor. İşte ben çöp topluyorum, ablalarım böyle şöyle falan filan diye. Ve Esat bakıyor böyle ay yani dalga geçme gibi bir şey söylüyor. Ve aslında bu bana izlediğimde gerçekten içimi inanılmaz acıttı. Çünkü hani cesaretimizi topluyoruz, hikayemizi dinlemeyi hak etmiş olduğuna inanıyoruz bir insanın. Paylaşıyoruz ve bununla karşılaşıyoruz ve ben böyle ah. Hani gerçekten ikinci estetik yanıt tanımında bir şey bahsetmiştim ya. Gerçekten hani ikinci estetik yanıtını verecek olsam şu olurdu. Ah! Gerçekten bu olurdu. Ama benim içimde yarattığı şey ya oldu ve kendim de düşündüm. Biriyle böyle özel bir şeyimi paylaştım ve karşılık bulamadım. Yani hani inanılmadığım da olabilir, çok duyarsız ve empatiden uzak bir yanıt da aldığım olabilir. İşte nispeten hassas bir insan olduğum için sen de çok hassassın yani buna mı takılır gibi bir şey duyduğum olabilir. Öyle zamanları hatırladım ve ya dedim aslında cesaretini toplayıp bir şey söylemek, kırılganlığını açmak ne kadar değerli bir şey ve hepimiz için dileğim kırılganlıklarımızı tutabilecek insanlarla karşılaşmamız. Bu haftanın ya da bu videonun pardon daveti buna, kırılganlığınızı açtığınız ve tutulmadığınız zamanlar oldu mu? Ve aynı şekilde kırılganlığınızı açtığınız ve kırılganlığınızı gerçekten çok iyi tutabilen insanlarla karşılaştığınız zamanlar oldu mu? Her zamanki gibi bu bir davet. İcabet edersiniz, etmezsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Namaste.